Allah'ım düşürme beni dilden dillere. Ne baba yiğitler kayboldu şu gurbet ellerde. Yazılmış kaderimi ya Rab verdin elime. Bir garip yatıyor işte şu mezarın içinde. Köyden çıktım şerifem dönemezdim sana. Sihir yaptılar sürdüler beni amansız bir deryaya. Mecnun gibi gezdim dolaştım oradan oraya. Bir garip yatıyor işte bu mezarın içinde. Gurbet pişirdi beni susuz bir kazanda. Çok çile çektim ailem çocuklarım hep rüyamda. Yiyip içtiklerim hep zehir oldular bana. İşte bir garip yatıyor şu mezarın içinde. Ya Rab bu dünyanın derdi bana biçildi. Sarhoş gezderdim ama hiç kullanmadım içki. Attığım her adım içimi kemirir derin bir acı. Bir garip yatıyor mezarın içinde. Elbet bu dünya bize olacak bir gün fani. Kaftan kaf hüküm sürenler hani? Amansız hastalığıma dermanı bulunamadı. Bir garip yatıyor şu mezarın içinde. Mazharım yazarken ağladım, derdim büyük. Karadeniz yolu Kastamonu İnebolu'ya dönük. Bir kaybımız Ağrı'da var, o da hepimizden büyük. Bir garip yatıyor şu mezarın içinde. Çıktım yaslandım karşımda Aydos Dağı'na. Bir gözüm İnebolu'da, bir gözüm Ağrı Dağı'nda. Evimi sorarsanız evim Sultanbeyli'de. Bir garip yatıyor şu mezarın içinde. Mezarıma garip diye işaretleyip yazsınlar. Her geçen bu garibe Fatiha okuyalım desinler. Daril dünya, daril kubure gelip geçerken selam versinler. Zeynettin ağabeyim yatıyor şu mezarın içinde. Saygılarımı sunarım, iyi günler dilerim. Cenab-ı Allah hiçbir Müslümana dert vermesin. Amin.